Bunların da iki sıkıntısı var. Bir kısmı dinin tümünden rahatsızdır. Ben Kur'an mümini bir insan olduğum için ben onları rahatsız ederim. Yani gökten ben Lokman Hekim reçetesini getirsem onlar benden rahatsızdır. Çünkü İslam'a karşı kanlarında virüs var. O virüsü yenemiyorlar. İkincisi de dinin gerçeğinden rahatsız olan sahte dincilerdir. Onlar neden rahatsız? Onlar da benim dinin gerçeğini anlatmamdan rahatsız. Onların kanında da böyle berbat bir virüs var. Şimdi Türk halkı bu iki virüslü zümrenin, musallat gücün cenderesinde. Ben bunu meclis kürsüsünden söyledim. Meclis zabıtlarından da yayınlandı bunlar. Şimdi Türk halkını, milletimizi dinin tümünden rahatsız olan musallat güçlerle, dinin gerçeğinden rahatsız olan din istismarcısı Allah ile aldatan güçlerin cenderesinden kurtarmak lazım.
Ama yine de diyorsunuz ki bunun panzehiri Kur'an-ı Kerim, İslam diyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde bizler.
Evet. Tabii Kur'an-ı Kerim'den derken sen gidip bunları Kur'an kurslarından şu panzehiri çıkarın diyemezsin. Onlar o zaman sana Arap harflerinin nasıl telaffuz edildiğini söyleyecekler. Başka Kur'an adına söyleyecekleri bir şey yok.
Peki neyi tavsiye ediyorsunuz?
Bunu kimden isteyeceksin?
Kendimiz okuyup kendimiz mi yorumlayalım? Onu mu e, ta-
Efendim bakın, bu ülkede çok değerli ilahiyatçılar var. Bunlar içinde benim hocalarım var. Bunlar içinde benim öğrencilerim var. Ben otuz sene insanların diploması altına imza attım. Benim diplomama imza atan hocalar var. Hala onlar. Şimdi onların birçoğu küstürüldü, konuşmuyor. Çünkü diyor ki bu toplum kendine gerçeği gösterenleri dışlıyor. Kendisini aldatanlara eğiliyor. Böyle acayip bir toplum. Ben bunun kahrını çekmem, konuşmuyor. Ama konuşanları var. Konuşan hala ekranlarda çok değerli ilahiyatçılar var. Bir de cazgırlar var. Ayrı dava. Şimdi bunların açtığı yolda ve tuttukları ışıkla bakın bu ülkede bir Hüseyin Atay yaşıyor. Bu ülkede bir Mehmet Hatipoğlu yaşıyor. Bu ülkede bir Hasan Onat yaşıyor. Bunlar ilahiyat profesörleri. İlk ikisi benim hocam. Hüseyin Atay benim en çok saygı duyduğum hocalarımdan biri. Türkiye öyle bir adamı bir daha zor yetiştirir. Hepimizde hakkı emeği var. Ufuk açmış. Muhteşem bir beyin, muhteşem bir bilgi. Bu ülkede bir yenilerden, benim neslimden bir Nadim Macit var. Mesela son zamanlarda bir kitabı çıktı. Teostratejiler ve Türkiye diye. Harika bir kitap.
Bu ülkede buna benzer onlarca insan var. Bu ülkede bir Yunus Vehbi Yavuz var. Yani var.
Var.
Şimdi bunların açtığı ışıkta bu ülkede bir de Yaşar Nuri Garibanı var. Onun altmış küsürü kitabın altında imzası var. Bunların on küsürü yabancı dillere tercüme edilmiş. Ve bunların benim bilmediğim dillere tercüme edilip bestseller satanları var. Almanca'da üç kitabım, üçü de bestseller sattı. Yani bunlar da bu ülkenin e, onurları.